Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş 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 geldiniz. Ben Kristal Kanat, tabi eskiden vardı ama kırıldılar maalesef. Neyse, bugün sizlerle birlikte tüm bebek minişlerime bakacağız. İşte tüm bebek minişlerim bu LOL kutusunda. Ups. LOL kutusu, ay LOL topu şeye çarptı, kameraya çarptı. Her neyse arkadaşlar. Eee... Şimdi sizlere bu bebek minişlerimi göstereceğim. Ve arkadaşlar yakında, yakında değil hatta birkaç saat, birkaç saat mi? Bu videoyu çektikten hemen sonra komşu tiplerini çekeceğim. Şu an saat bir on bir, yani ben bir üç dört veya beş gibi falan yatıyorum. Yani üç dört gibi uyuyakalıyorum ya da bazen beş. Her neyse arkadaşlar. Ee, böyle boş zamanlarımda da sizlere işte videolar çekiyorum. Bebek minişlerimi göstereceğim. Çünkü arkadaşlar e, şöyle ben bir seri başlatıyorum. Düştüm. Bu arada şu an dakikamız saatle aynıydı. E, bir dakika on iki saniye. Tabii şu an e, yirmi oluyor. Evet oldu. Ben konuşurken şu an bile şu an bile şu an bile ilerliyor. Neyse. <laughs> Ben bu seride arkadaşlar miniş eşyalarımı ve minişlerimi göstereceğim. Büyük minişlerimi biliyorsunuz. Bu yüzden büyük minişleri göstermeyeceğim. Minişler için kullandığım toka, taç, tarak tarzı işte süs eşyaları, minişler için kullandığım oyuncaklar, minişler için kullandığım bilgisayarlar, işte e, onun gibi daha birçok şeyi bu seride göstereceğim. Ama ilk bebek minişlerimle başlamak istedim. Hadi o zaman başlayalım. Top gitti. Buldum. Ah, arkadaşlar. <laughs> Top gidiyor. Bu arada ışıklı bir ortamdayım ve topu yakaladım. Evet. Top. Pekala, hadi topu açalım. İ, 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 açamıyorum. Kristal kanat, sen çekil ben açayım. Peki. Pekala, şimdi ben açıyorum. İşte. Topumuz burada dursun. Ay bebek minişler. Sakin olun bebek minişler. Pekala, şimdi bebek minişlerimi tanıtmaya başlayacağım. Yani ilk olarak şu boylardakine geçelim. Hadi başlayalım.
Minicik minicik minişler. Evet arkadaşlar, işte hepsi bu kadardı. Aslında maymun da vardı ama o kayıp maalesef. İyi, kaçma. Hadi içini dolduralım. İyi, hayır, düşmeyin. Oo, ah tuttum işte. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. İkinci bölüm gelecek.